Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Bu ara yorumlarda böyle belirtiyorsunuz. Sesiniz çok az geliyor. Arkadaşlar artık var ya, mikrofonu ağzıma sokacak moddayım. Ama yine sesim geliyorsa, bir kusurumuz oluyorsa kusuruma bakmayın lütfen. Kanalıma verdiğiniz hem abone olarak hem yorum yaparak hem beğeni yaparak böyle verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız canlarım. İyi ki böyle kanalımdasınız. Sizler kendinizi belli ettikçe kanalım bir anlam kazanıyor arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Şu an ekranımın karşısında beni kim izliyorsa tesadüfen denk gelebilir ya da abonelerim olabilir. Tesadüfen böyle açtıysanız şu an ekranımın karşısında kim izliyorsa onun niyetine içtim. Onun niyetine kapattım. Bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor. Hadi bakalım biraz fincanımızın içini gösterelim. Adet yerini bulsun. Şöyle gösterdikten sonra gösterdikten sonra önce fincanıma, sonra falıma bakacağım. İzleyenin bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir süreç atlatmışsınız arkadaşlar. Bir başınızı yaslayacağınız biri var. Çıkacak arkadaşlar. Şöyle ya var arkadaşlar ya çıkacak. Biri sizden helallik isteyecek arkadaşlar. Biri size çektirmiş de olabilir. Eziyet de etmiş olabilir. Biri sizden böyle helallik isteyecek. Bir şeyin onayını bekliyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Artık neyin onayını bekliyorsanız böyle bir şeyin onayını bekliyorsunuz. Kısa temiz yollarınız var. Bir beş altı tane arkadaşlar. Gitgelleriniz olacak. Gereksiz bir haber alabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Bu haber sizin canınızı sıkabilir. Bu haber böyle pek bir gerçeklik payı yok arkadaşlar. Bence bu haber böyle buradan göründüğü kadar e, sizin canınızı sıkmak için olabilir. Böyle her gelen habere hemen üzülmeyin. İlişkisi olan, sevgilisi olanlara sevgi, e, sesleniyorum. Karşı cins özellikle arkadaşlar, e, karşı cinsle ilgili bu problemleriniz var. Bu problemlerin yüzde sekseni de sizle bağlantılı olabilir. Bir kıskanma var. E, bir kıskanma olayı var. Ama güzel bir haber var arkadaşlar. Sizin moralinizi düzeltmek için size çok güzel bir şey yapacak arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Bir şeyi devam ettiriyorsunuz ama yeniden gözden geçiriyorsunuz arkadaşlar. O şeyi böyle tekrar tekrar böyle yanlış yapmış olabilir. Siz böyle şans vermiş olabilirsiniz ama böyle bir gözden geçirme durumu olacak. Düşmanınızı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Düşmana bakın. İsminde V olabilir, U olabilir, N olabilir arkadaşlar bu düşmanınızın. Siz ama her şekilde korunuyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Bir korunma durumunuz var. Siz böyle her her elinizden geleni yapıyorsunuz, yapıyorsunuz ama karşı taraf hiçbir şekilde kıymetinizi bilmiyorsunuz, bilmiyor. Bundan sonra böyle elinizden gelen hiçbir şeyi yapmamaya karar vereceksiniz. Yaptığınız zaten iyiliğin mükafatını göremiyorsanız yapmanın zaten pek bir anlamı yok arkadaşlar. Zaten onlar o yaptığınız iyilik yaptığınız kişi kıymet bilmiyor. Size böyle motive edilecek ya bir yazı olabilir, ya bir konuşma olabilir, ya böyle küçük bir hediye olabilir. Böyle bir durum gerçekleşecek arkadaşlar. Bir yakınınızın böyle bahçesi olabilir arkadaşlar. Hasat zararı uğramış sanki. Oturup böyle boş tarlada ağlayan var. Size imrenen insanlar çok var. Bazılarının böyle kötü giden hayatına dokunuş yapacaksınız. Onlar yani sizin sayesinde böyle aile birliğini ya da ilişkisini böyle devam ettirecek. Ağustos'un sonları veya Eylül ayında arkadaşlar çok keyifli bir süreç geçireceksiniz. O diyeceksiniz ki ya ben bu Ağustos ayını hiçbir şekilde unutmayacağım ya da Eylül ayı arkadaşlar. Şöyle bir on beşinden on beşine kadar olabilir. bir ile beş rakamı çıkmış. Şu an böyle bir ilgilendiğiniz bir iş var ama bu işi ta- bir tamamlayacaksınız. Göğüs ağrısı çeken biri var arkadaşlar. Bu göğüs ağrısı onu aniden böyle bir hastane yolu gözüküyor sanki arkadaşlar. Dikkat edin bu kişiye. Dileğiniz olacak arkadaşlar. Ama arkanızda bıraktığınız biri olmuş geçmişte. Böyle size yanlış yapmış olabilir. Sizin, sizden böyle aramanızı bekliyor. Sizi seven birisi var ama siz onu istemiyorsunuz. Aklınız fikriniz başkasında.
Burada bir ev var arkadaşlar. Ev ev üstüne kurulmuş. Belki mecburiyetten dolayı yaşıyor olabilir ama burada bir huzursuzluk olacak arkadaşlar. Ee, bir patlak verebilir, biri ayrılıyor arkadaşlar. Ne sorun çıkarsa çıksın. Ee, tam olarak çözemedim ama ayrı ev çıkıyor arkadaşlar. Bakın bir ayrı eve gitme durumu var bu taraf. Ama ikisi bayağı bir birbirleriyle kavga edecekler. Gelin olabilir, oğlan olabilir, damat olabilir. Burada bir kadın var arkadaşlar. Karşısında bir bayan. Bir hazırlık içerisinde arkadaşlar. Hazırlığı çözemedim. Bir söz nişan hazırlığı ama bu bayanla bağlantılı değil. Bayanın çocuğu olabilir ya da eltisinin, görümcesinin bir ya da komşusunun böyle bir yakınının bir tatlı telaşı var arkadaşlar. Ama bu bayan bayağı bir emeği geçecek. Burada bir sekiz rakam çıkmış ama Ağustos ayında olabilir veya sekizli günlerde olabilir arkadaşlar. Bir bayan size doğru geliyor. Bir şeyleri anlatacak böyle. Saçlarını böyle at kuyruğu yapmış esmer bir kadın var. Hep etek giyiyor arkadaşlar. Topuklu ayakkabı arkadaşlar. Bu kadın böyle size işle alakalı bir destekte bulunacak. Umarım hayırlısı olur sizin için. Önünüzde örülen bir duvar var siz değerli izleyenlerim. Bu duvardan böyle, bu duvarı yıkacaksınız. Bu duvarı böyle yıkan biri var arkadaşlar. Bazı tabular olabilir, bazı yasaklar olabilir hayatınızda. Bunların hepsini kesip söküp atacaksınız. Elinize böyle bir şeyler vermeye çalışan biri var veya eskiden çok samimi olan, çok sıkı fıkı olduğunuz biri de olabilir. Bu kişiyle aranıza bir mesafe girecek. Eşinden boşanmış bir bayan var ama yeni bir ilişkiye başlayacak arkadaşlar. Sanki böyle e, hani diyecekler hangi ara bu ilişkiyi buldun? Sanki böyle hazırmış ilişkisi gibi. Sizi böyle özel hayatıyla ilgili kışkırtan biri var. Karşıdaki tarafın böyle bir özel hayatı yok. Bu yüzden böyle kıskanıyor. Sizi böyle kışkırtan biri var. Söylenenlere, yapılanlara pek kulak ardı etmeyin arkadaşlar. Maksatları sizi huzursuz etmek. Burada çok güzel arkadaşlar böyle bir piknik gibi bir şey var ya. Böyle bir piknik, bir masanın üzerinde buluşan kişiler var arkadaşlar. Burası size çok iyi gelecek.
Biriyle böyle çok e, ilgilenmek istiyorsunuz, ağırlamak istiyorsunuz ama bir türlü denk düşmüyor. Hanede böyle müzikle ilgilenen biri mi var arkadaşlar? Müzikle ilgilenen veya müzik aletleri çalmakla uğraşan biri var. Psikolojik anlamda biraz böyle köşeye sıkışmış bir e, durumdasınız. Böyle bir destek alma gereği duyabilirsiniz. Çok sıkışmışsınız siz değerli izleyenlerim. Bayağı bir yani sıkışmışsınız. Biri sizi bir şeye teşvik edecek. Sen yaparsın, sen yadarsın deyip böyle gaza getirecek arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. İçinize biriken bir sıkıntınız var. Bir türlü akmadı arkadaşlar, salladım ama. Temiz bir niyetiniz var. Olacak arkadaşlar. Arkasından şu an bir tane daha geçiriyorsunuz. Yalnız böyle sürekli dileğiniz gerçekleşsin diye hep dileğiniz var ve hep e, gözyaşlarınız akıyor. Gerçekleşmeyecek gibi umutsuzluğa kapılmışsınız. Özellikle G harfi olan, C harfi olan, Y harfi olan, U harfi olan, H harfi olan küçük planlarınız var. Bunları hayata geçireceksiniz. İkinci geçirdiğinizde gerçekleşecek arkadaşlar. Dört vakte kadar. Su burcu olan izleyenlerin biriyle tanışabilirsiniz. Şu uyku problemi yaşayan mı var bu aralar? Uyuyamayan biri var sanki arkadaşlar. Evde hortlak gibi geziniyor ve sizi de huzursuz ediyor. Ya da siz huzursuzsunuz, uyuyamıyorsunuz bir türlü. Bir sinirlenme, kızma durumu var. Kalbi ağrıyan bir bayan var arkadaşlar. İlişki anlamında böyle kalbim ağrıyor diyor. Çok seviyorum diyor, görmek istiyorum diyor. Ama karşı taraf kendi bayağı bir geriye çekmiş. Bu kişinin isminin içinde V, A, Y, C, N, K olabilir arkadaşlar. Sizin işinize karışmaya çalışan biri var ama izin vermeyin. Burnu uzun bir kadın var arkadaşlar ya, yaşlı bir kadın, şöyle altmış yetmiş yaşlarında bir kadın. Bu kadın böyle bazı şeyleri hep elinde olsun istiyor. Hep elinde onun sözü geçsin istiyor. Hep diyor ki benim sözüm geçsin, paralar benim avucuma gelsin, ben istediğim gibi dağıtayım. Ama hani bu, bu çözüm değil, bu da yapılmış. Parası, paralar eline verilmiş, onu saymışsınız. Ama böyle ayrımcılık yapmış. Mesela diyelim ki beş evladı varsa dört evladını bir tarafa koymuş, bir evladını ayırmış.
Eşi vefat eden bir kadın var. Üç çocuğu olabilir, iki kız bir oğlan veya iki oğlan bir kız da olabilir. Tek cins, yani iki kız bir oğlansa oğlana mirasını bırakacak arkadaşlar. İki oğlan bir kızsa kızına bırakacak arkadaşlar. Ayrımcılık yapacak. Eşini kaybeden bayan. Sizden böyle imza da isteyebilir. Sakın imza vermeyin. Çünkü niyeti bu yönde. İsmin içinde Y harfi olan izleyenimin e, böyle bir tatil planı olabilir. Veya bir tatile gitmiş de olabilir. Tatil yarıda kalacak arkadaşlar. Hanede olan bir olumsuzluk var. Tatiline engel, engel olabilir. Yeni evlenen bir e, çift el öpmeye gelebilir arkadaşlar. Hediye hazır, hediyenizi hazırlayıp koyun. Çünkü böyle vereceğiniz bir şeyden memnun olmayabilir. En azından hazırlıklı olun. Bu kişinin isminin içinde H olabilir, C olabilir, R olabilir arkadaşlar. Şöyle bir yedi çıkmış. Yanında da sekiz var arkadaşlar. yetmiş sekizli doğumlu da olabilir ya da yetmiş sekizli yaşlı da, yaşlarda olan da olabilir. Ya da yedi ile e, Ağustos ayının böyle yedisinde ya da sekizinde bir kalabalığa karışacak bu söylediğim kişiler. Ya bir düğün olabilir ya bir nişan olabilir. Böyle bir kalabalığa karışma durumu var. Bir ayakkabı çıkmış. Ayakkabı böyle yüksek, e, yükseliş arkadaşlar. Bir rakamı da var. Şöyle bir aya kadar işinizde böyle bir değişiklik yapabilirsiniz. Ya işinizi değiştireceksiniz ya işinizde böyle oda değişikliği ya da sandalye değişikliği olabilir arkadaşlar. Fincanımızda tabağımızı bugün böyle genel fal olarak yorumladım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuyla beni yalnız bırakmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.